Kızım hadi okula geç kalıyorsan hadi. Hemen okula geç mi kalacaksın he?
Ay yok babacığım, öyle şey mi olur? Hemen okula gidiyorum. Sen hiç merak etme.
Hadi okuluna gideceksin, sonra da hemen geri geleceksin. Sakın kimseyle muhatap olma okulda, tamam mı?
Ama babacığım niye? Hiç arkadaşım olmasın mı benim? Okul çıkışı arkadaşlarımla bir kahve içmeye gidemez miyim?
Ne dedin sen, ne dedin? Okul çıkışı arkadaşlarınla kahve içmeye mi gideceksin? Saçma saçma konuşma kızım. Okul çıkışı derhal eve geleceksin. Yoksa senin o bacaklarını kırarım, anladın mı beni?
Ama babacığım.
Aması maması yok. Okula ders çalışmak için gideceksin. Sonra da eve döndüğünde ders çalışmaya devam edeceksin. Bunun başka bir çıkarı yok. Anladın mı beni?
Of babacığım ya. Of of. İyi tamam gidiyorum ben. Of ya.
Eşek sıpasına bak, bir de okuldan çıkışta kahve içmeye gidecekmiş. Bak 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 sen. Sen çıkışta bir okuldan eve gelme de görürüm. Derslerin de iyi olacak. Notların düşük olursa kafanı kırarım senin, anladın mı beni?
İyi be tamam. Öf.
Terbiyesize bak, yüzüme kapıyı çarpıyor bir de.
Baba ben okula gidiyorum. Hadi bay bay.
Tamam oğlum tamam, okuluna git bakalım. Derslerini çalış, güzel güzel de arkadaşlıklar edin. Ondan sonra da kızlarla tanışmayı unutma ha.
Tamam babacım, merak etme sen. Dersleri bilmem de arkadaşlarımı güzel güzel edineceğim. Sen hiç merak etme.
Aferin oğlum aferin. Dersler çok da önemli değil zaten. Biraz çalışsan yeter yani. Sınıfını geç yeter. <laughs>
Aynen babacım. Ders çalışıp ne yapacağım ya? Bu ülkenin çöpçüye de ihtiyacı var sonuçta, değil mi babacım? O da ben olayım ya.
Aynen öyle oğlum, aferin aferin. Sen git güzel güzel arkadaşlıklar edin. Takılmana bak, eğlencene bak yani.
Çok sağ ol babacım ya. Gidiyorum ben okula.
Git bakalım paşam git. Aferin, git kızlara hava falan atarsın. Ben sana biraz para vereyim, tamam mı?
Adamsın sen babacım. Okula gidiyorum. Okuluma gidiyorum ben. Oley.
<laughs>
Aha kız ağlıyor. Kızım sen niye ağlıyorsun?
Babam bana çok kötü davranıyor çünkü.
Nasıl kötü davranıyor ya? Benim babam bana çok iyi davranıyor. Senin baban ne yapıyor? Benim babacım çok iyidir mesela yani.
Babam beni okula gönderiyor ama beni hiç sevmiyor. Ders çalış gel diyor. Büyüyeceksin, çok para kazanacaksın, eve para getireceksin diyor. Arkadaş edinmeme dahi izin vermiyor yani. Düşün o kadar.
O ne öyle ya? Okula öyle gidilir mi? Çok kötüymüş senin baban. Gerçekten bir şeytan yani. Benim bu bacım derslerini geç yeter diyor yani. Eğer okula gitmesen de olur.
Ay ne kadar güzel ya. Gerçi bu kadar da biraz fazla ama çüş yani. Ama benimkinden iyidir. Benim babam bana hiçbir şeyi yapmama izin vermiyor.
Gerçekten çok kötüymüş ya. O zaman birlikte okula gidelim. Arkadaş olalım. Söz veriyorum babana söylemem.
Ay gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Sen çok iyi birisine benziyorsun.
Tabii ki de çok iyi birisiyim. Tabii ki de. Hadi gidelim okula beraber.
Ay koş hadi koş, okula geç kaldık koş. Hadi babam bacaklarımı kıracak.
Hey Allah'ım, tamam yavaş ol ya, Allah Allah. Ben klozetim nasıl koşayım? Allah'ım yarabbim ya.
Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz bakalım. Gördüğünüz gibi sınıfımızda yeni arkadaşlarınız var maalesef.
Öğretmenim böyle arkadaşlar mı olur ya, Allah Allah. Bunlar ne böyle?
Harbiden öğretmenim, bunlar ne böyle ya? Birisi tuvalet bunların, diğerinin kafası da hoparlör.
Vallahi gençler ben de anlamadım yani. Tiplere baksanıza.
Ne var öğretmenim ya, Allah Allah. Olamaz mı yani?
Ay evet öğretmenim, olamaz mı yani? Hem ben çok başarılı birisiyim.
Yani ben çok da başarılı birisi değilim ama olsun yani. Yani öğretmenim, şimdi biz olmasak tuvaletinizi nereye yapacaksınız? Öyle düşünün bir de yani, değil mi?
Allah Allah, nasıl çocuklarla uğraşıyoruz biz ya? Sınıfa bak, hayvanat bahçesi mi, banyo mu, konser mi belli değil yani. İnsan kalmadı sınıfta.
Öğretmenim kusura bakmayın ama sizin de pek insana benzer bir yanınız yok yani. Siz de garip bir şeysiniz.
En azından bacaklarım klozet değil evladım, ya da kafam hoparlör değil yani. Ya da maymun değilim en azından.
Öğretmenim ben maymun değilim. Ben King Kong'um.
Tamam be tamam, anladık King Kong'sun, Allah Allah ya. Bu da bir susmadı gitti, Allah Allah. Maymun olduğunu kabullenemedi bir yani.
Öğretmenim bugün geç kaldığımızı babama söylemezsiniz değil mi?
Ne söylemez miyim? <laughs> Sen beni hiç tanıyamamışsın evladım, tabii ki söylerim. Sonra da baban sana bir güzel kızar. Oo, sonra benim keyfime diyecek yok yani. Çok mutlu olurum.
Hey arkadaşlar, kanala abone olup videoya like attınız mı? Atmadıysanız hemen kanala abone olup videoya da like atar mısınız? Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ama öğretmenim babam bana çok kızar. Ne olur söylemeyin ne olur.
Hadi oradan evladım, söyleyeceğim işte, mis gibi de söyleyeceğim. Oo canıma değsin, oo geç kalmasaydın işte.
Olamaz ya, kızcağızı çok kötü dövecek babası. Of ya, keşke yardım edebilseydim ona.
O zaman öğretmenim bana bir soru sorun. Bilirsem söylemeyin. Bilemezsem söyleyin olur
Bak bak sen, tamam bak işte o olur. Ama eğer bilemezsen ayrıca soruyu bilemediğini de söylerim.
Tamam öğretmenim, kabul. Ne isterseniz sorun.
Olamaz ya, bunu bilmesi lazım. Eğer bilemezse var ya babası of yani.
Tamam kızım, şimdi söyle bakalım, soru geliyor. <laughs> Asla bilemeyeceksin. Evet kızım, söyle bakalım. Dünyanın en iyi oyunu hangi oyundur? Söyle bakalım. <laughs> Arkadaşlar yorumlara da yazın bakalım siz de.
Olamaz ya, dünyanın en iyi oyunu mu? Hangi oyun acaba? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Hangi oyun olduğunu ben bilmiyorum. Of ya, hangi oyun en iyisi acaba? Ben hiç oyun oynamadım ki. Ben hayatım boyunca hep ders çalıştım. O yüzden hiç oyun oynamadım. Bilmiyorum hangi oyunun en iyi olduğunu. Yorumlara yazın ne olursunuz.
Vallahi herhalde Minecraft'tır ya. Evet ya, büyük ihtimal dünyanın en iyi oyunu Minecraft'tır. Kesin bilirdim ben yani cevabı. Of ya, ne acaba dünyanın en iyi oyunu? Of ya, Allah Allah, ne acaba ya?
Evet kızım, söylüyor musun söylemiyor musun cevabı? Söyle hadi. 3, 2...
GTA 5 diyorum öğretmenim ben. Dünyanın en iyi oyunu GTA 5'tir.
Bilemedin, cevap Minecraft olacaktı tabii ki. Cahil seni. <laughs>
İyi de öğretmenim, size göre Minecraft, bana göre başka bir oyun olamaz mı?
Hayır olamaz, dünyanın en iyi oyunu Minecraft'tır, anladın mı beni? Şimdi defol git buradan, babana bir güzel şikayet edeceğim seni. Ondan sonra da dayağı yiyeceksin. Oh.
Of öğretmenim ya, of çok gıcıksınız. Hayır ya, ne yapacağım ben şimdi? Babam dövecek beni. Babacım ben geldim.
Demek sen geldin öyle mi he? Niye geldin?
Babacım geldim işte, okuldan çıkıp geldim.
Okula geç kalmışsın. Geç kalma diye erken çıkarttım seni evden. Nasıl geç kaldın he?
Yolda arkadaş edinmiştim. Onunla konuşurken geç kaldım.
Bak bak sen, demek arkadaş edindin öyle mi? Ben sana arkadaş yok demedim mi? He?
Ama babacım
Ayrıca öğretmenin sorduğu soruya cevap verememişsin. Bu ne demek oluyor?
Babacım soruyu oyunlardan sordu. Ben nereden bileyim? Ben hiç oyun oynamadım ki.
Yalan söylüyorsun. Yalan, yalancısın sen. Beni dinlemiyorsun. Seni evden atıyorum. Anladın mı beni he?
Ama babacım ne olursun atma beni.
Defol git bu evden, defol git. Adam akıllı akıllanana kadar bir daha geri sakın dönme.
Hayır ya, hayır, ne yapacağım ben şimdi? Hayır ya, hayır, ne yapacağım ben şimdi? Evsiz kaldım. Of ya, of, babam beni hiç sevmiyor. Of ya, keşke babam beni sevseydi.
<laughs> Keşke beni de seven bir ailem olsaydı. Beni evden attılar. Şuna bak.
Hoparlör kafa, ne yapıyorsun sen burada ya? Yine niye ağlıyorsun sen bakayım? Bir şey mi oldu?
Evet, babam beni evden attı. Bu sefer evsiz kaldım. Şu halime bak.
Ney, baban seni evden mi attı? Vay vay babaya bak ya. Niye evden atıyor seni ya? Sen hiç merak etme. Ben senin arkadaşın olarak seni kendi evime davet ediyorum. Gel bizde kal.
Ne? Sen ciddi misin? Gerçekten gelebilir miyim? Bu iyiliği yapacak mısın bana?
Tabii yapacağım kızım, ne sandın ya? Allah Allah. Gel kız gel, hiç utanma. Benim babam ikimize baka.
Vay be, sen gerçekten harika birisisin. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Oley!
Oğlum bu ne böyle? Bu kız da kim?
İnanmıyorum aşkım. Oğlumuz kız kaçırmış. Vay çakal seni.
Anacım babacım, siz beni çok yanlış anladınız ya. Öyle bir şey yok ya. Allah Allah.
Evet evet, öyle bir şey yok. O beni davet etti. Arkadaşıyım ben onun. Nasıl davet ettin oğlum?
Evet oğlum ya, korkuttun vallahi bizi. Ne oldu, anlatın bakayım.
Ya babacım, şimdi benim arkadaşım hoparlör kafayı babası evden atmış. Babası onu çok kötü darlıyordu.
İyi madem öyle diyorsan arkadaşını sokakta bırakmayalım. Babası sokağa atmış kızı aşkım.
Evet evet, öyle sokakta olmaz. Merak etme evladım. Bundan sonra sen bizim de evladımızsın. Hiç merak etme.
Çok sağ olun. Gerçekten çok iyi insanlarsınız siz. Çok sağ olun.